Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte yeni gelen M249'u hep birlikte açacağız arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya kaç like bekliyorum? Düşündüm, 50.000 like bekliyorum. Bu videoya 50.000 like atan arkadaşlar olursa içlerinden kaç kişiye bir şey vermeyeceğim. Nimo TV'de her gün Royal Pass çekilişimiz var. Onlara katılsınlar. Evet, hızlı bir şekilde kutu açılımımıza başlayacağız. Başlamadan önce de yeni M249 yükseltmesi geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci seviyesi şu, yükseltilebilir de en yükseği de bu. Gayet güzel ama bir dakika, bu kaçıncı seviyeye kadar yükseliyor? Bu laboratuvara girelim. Girdik. Mini'yi yükseltemedik zaten. 17 tane var dediğim gibi. M249 burada. 1, 2. Tamam, biz bunu fulleriz diyeceğim de yine boya gerekiyor ya. Abi boya ile benim başım belada. Ben bu boya işine gerçekten girmek istemiyorum ya. Boya gerçekten çok sıkıntı. Ben artık boyadan bıktım. Boyaya 40 UC vermekten gerçekten sıkıldım. Ama sen bu videoya like atarsan neden yükseltmeyelim? O zaman hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Kış Kraliçesi hazinesi sandığı yapıyorum. Tek açışta alıyorum. Hazır mısınız? Bence hazırsınız. Bu like atıp kanalımıza abone olanların şerefine gelsin. İnşallah gelir bu arada. Geç. Geçme. Geçme. Tamam. Tamam, bende bu set vardı diye hatırlıyorum. M249 geliyor arkadaşlar. Bak yükleniyor. He. M249'un gelmeme sebebi burada kış kadın seti çıktığı için. Ya köpük ne yapıyorsun oğlum? Niye halıyı kazıyorsun? Gel buraya. Gel buraya, sana kutu açtıracağım. Aa, öküz.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Öküz. Bebe. Şimdi benim spam. Hoş geldin öncelikle. Tamam mı? Şimdi senin açman gereken birkaç kutu var. Evet. Şuna basıyorsun şimdi. Tamam mı? Tamam. M249'u çıkartıyorsun. Tamam mı? Çıkar şu M249'u. Boya geldi. Bu boş bu. Hadi bir daha yap. Bir daha çıkmazsa bugün sana mama yok. Tamam, bastım. Evet. Bekliyoruz. Haydi güzel bir şey çıksın. Yürü git. Yürü git, gözüm görmesin seni. Devam ediyorum. Kendi şansımla açacağım. Baktım küpükten hiçbir iş olmuyor. Hiçbir cacık olmuyor. Hemen şuradan gönderelim bu kram primlerini. Buradan da M249 alıyorum. Ya malzeme alıyorum. İlla ki M249 alacağım ama. Onda hemfikiriz zaten. Geç.
Hayır. Güzel. Başını aldığımız iyi oldu. Fındık kıranın başını aldık. Kafasını da vücudunu da alırsak çok güzel olacak. Tamam, çantada not bad. Bu arada harbiden çıkmıyor m249. Ama şimdi çıktı. Bekle şimdi. Niye olmuyor? Sinirlenmeye başladım. O zaman boya gelse kızmayacağım ya. Artık o kıvama geldim abi. Çok iyi oldu. İyi ki boya çıktı ya. Boya çıkmasa halimiz yaman. Devam. Bom. Geç. M249. Allah senin belanı versin. 10'lu tekrardan açıyorum. Oğlum 4.5K UC'miz kaldı bu arada ya. 8000 UC'ye 900 liraya bu işi halletmemiz lazım. M249 çıkmıyor. Gelir misin? 10'lu. Arkadaşlar bir teknik bir sıkıntımız var. Bir saniye, yani bunu bir çözmemiz lazım bizim. Benim bu şansım nerede kullandığımı düşünüyorum. Kullanmadım. Hiçbir yerde kullanmadım. 109 boya oldu. Klasik sandığım kaç oldu? 52 oldu. Açmayacağım. Şeyin sonunda açacağım. Çıkacak. Gelecek eminim. Çok garip hareketler deniyorum. Sormayın artık. PUBG Mobile benim gerçekten zekamı düşürmeye başladı. Bere, başlık. Aga sen neredesin ya? Seni arıyorum. Tekrardan oyuna para yüklemek istemiyorum. Bak yeter ama ha. Geç. Yürü. Bak malzeme geldi. Çok iyi. Çok teşekkür ederim. Senden zaten vardı. Bana diğeri lazım. Gelmedi. Dardayım. Şu anda 249 diliyorum bu arada. Boya dilemiyorum. Allah dileklerinizi ve tuttuğunuzu kabul etsin arkadaşlar. Amin diyerek duyarımızı yaptık. Hemen onlu patlattık. Malzeme çıktı. Çok iyi. Ama ben şimdi durur muyum? Durmam. Ne lazım bana? Kıyafet lazım. Başını aldıktan sonra kıyafeti alamazsak çok üzücü olacak. Hemen geç butonuna bastık. Devam ettik. Gelmiyordu. Gelmiyordu. Doch Oğuzhan Özyetiş sinirleniyordu. 5 tane boya, yine kızmıyorum. Boyaya hiçbir türlü kızmıyorum. Tavaya kızdım birazcık. Çok sinirlendim. Envantere giriyorum. Tekrardan kaç tane oldu bende? 10. Oğlum bayağı birikmiyor lan bu. Ben bayağı birikir diye düşünüyorum ama birikmiyor. Bir dakika. Bu arada bir dakika ID'mi de göstereyim bak hazır gelmişken. Hazır gelmişken. Gördünüz mü şuradaki ID'yi? 512, 517, 808. Popülerliklerinizi göndermeyi unutmayın. Şu anda oyuna girin ve popülerlik gönderin. Bekliyorum sizi. Videoyu durduralım burada.
Tamam geldik abi, tamam. Kış Kraliçesi hazinesine girelim ve onluyu patla patlatıp tamam patlatıyorum, patlattım. Kostümü alalım ve gidelim. Kostümü alalım ve gidelim. Kostümü alalım ve gidelim. Boyaya kızamıyorum. Boyaya kızamıyorum. Onlu. Son onlu. Hadi bu da like atanlar için gelsin. Boyaya kızmadım. Harbiden gelmedi bu arada ya. İnanılmazsın. İnanılmazsın. Buradan da 20 boya aldık. Çok iyi oldu. Atölyeye gir. Laboratuvara gir. M249'u fulllemenin mantığı var mı? Ki fullleyemeyeceğiz zaten. 30 boya buna gidiyor. 50 boya buna gidiyor. 80. 80 boya buna gidiyor zaten. 160 oldu. Bizim öldürme mesajını dahi alamıyoruz. O yüzden biz neyi bekleyelim arkadaşlar biliyor musunuz? M762'yi bekleyelim. Bir furya çıktı. Abi M762 gelecek. Beril geliyor. Beril kostümü gelecek. Yükseltilebilir geliyor. Aha geldi gelecek falan. Hala gelmedi. Gelene kadar bekleyelim. Geldikten sonra maksimum seviyeye fullleyelim diye düşünüyorum bu arada. Videomuz 10 dakika olmuş. Hadi bu video editlendi. Hadi bu video montajlandı. Hadi Aliyan bir 2-3 şaka ekledi. Bu video 8 dakika olmuştur. O zaman biz buradan defolup gidelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.